Hiç basit görünüp hayatını tamamen değiştiren bir an yaşadın mı? Ben beklemiyordum ama tek bir masajdan sonra tam da bu benim başıma geldi. Ciddiyim, abartmıyorum. Masaj salonundan çıktığımda sadece bedenimde değil, zihnimde, ruhumda da farklı hissediyordum. Eğer yorgunsan, stresliysen ya da sadece böyle basit bir şeyin birini nasıl değiştirebileceğini merak ediyorsan, sonuna kadar benimle kal çünkü bu hikaye seni şaşırtacak, hatta kendine bakmanın ne demek olduğuna dair bakış açını bile değiştirebilir. Düşünsene. Günlerdir sırtın ağrıyor, boynun tutuluyor ama sen o ağrıyı yok sayıyorsun. Boş ver, diyorsun. Yorgunum sadece. Biraz geçer. Ama geçmiyor işte. Her sabah uyandığında o ağırlık aynı yerlerde, o sertlik canını acıtıyor. Sen ise işine gidiyorsun, insanlarla konuşuyorsun, gülüyorsun ama içten içe bir şey eksik. O ağrı, o gerginlik var ya, sanki seni bir yerlerden bağlıyor, sıkıştırıyor, nefesini daraltıyor. Benim de böyleydi. Yıllardır böyle yaşadım. Hep çalıştım. Hep koşturdum. İş, ev, sorumluluklar. Kendime hiç zaman ayırmadım. Kim bana zaman ayıracak ki, diye düşündüm. Arkadaşlarım, ailem, herkes derdi ki bak, biraz rahatla, kendine iyi bak. Ama ben o sözleri sadece duyuyordum, anlamıyordum. Öyle bir noktaya gelmiştim ki, yorgunluk hayatımın normal parçası olmuştu. O yüzden masaj falan bana hep çok uzak bir lüks gibi görünürdü. O kadar zaman, o kadar para vermeye gerek yok, diye geçirdim içimden. Ama o gün farklıydı. Arkadaşım ısrar etti. Gel, dene bir kere, dedi. Bak, belki hayatını değiştirir. Ben de neden olmasın, dedim. İyi ki demişim. Masaj salonuna girdiğimde ilk fark ettiğim şey ortamın sessizliğiydi. Dışarıdaki hayatın karmaşası yoktu. O an fark ettim ki, aslında ne kadar da gürültülü bir hayat yaşıyormuşum. Hafif loş ışıklar, sakinleştirici müzik, hafif bir lavanta kokusu. O an, daha kapıdan içeri girer girmez bile kendimi biraz olsun güvende hissettim. Yere uzandım. Terapiyi yapan kişi nazik ama kesin hareketlerle başladı. Her dokunuşta hissettim, kaslarım nasıl gerilmiş, nasıl kilitlenmiş. O an anladım ki, sadece yorgunluk değil, bedenim tam anlamıyla savaş halindeydi benimle. Çünkü yıllarca üstünde taşıdığım yük, sadece kafamda değil, bedenimde de çok büyük bir yük olmuş. İlk birkaç dakika boyunca biraz garipti. Çünkü böyle bir rahatlamaya alışık değildim. Ama sonra birdenbire o sertlik yumuşamaya başladı. Sanki uzun zamandır kapalı kalan pencereler birden açıldı ve içeri temiz hava doldu.
Gözlerimi kapattım ve sadece nefesime odaklandım. İlk kez derin, gerçek bir nefes aldığımı hissettim. Vücudumun her bir parçası, birbiriyle uyum içinde hareket ediyordu sanki. O an düşündüm, neden daha önce hiç böyle bir şey yapmamışım? O masaj sadece kaslarımı rahatlatmadı. Aynı zamanda zihnimi de açtı, ruhumu da hafifletti. Dertlerimi, endişelerimi, tüm o stres yığınını bir kenara bırakabildim. Sonra fark ettim ki, ben sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da kendimi ihmal etmişim. Kendime yatırım yapmayı, kendime iyi davranmayı unutmuşum. O masaj, bana kendimi hatırlattı. Sen değerlisin, dedi bana sessizce. Kendine değer vermelisin. İşte o andan itibaren her şey değişmeye başladı. O basit, sessiz an, hayatımda dönüm noktası oldu. Çünkü ben, o andan sonra kendime daha çok zaman ayırdım. Daha çok dinledim bedenimi. Daha çok önem verdim kendime. Ve şimdi, o anı düşündükçe anlıyorum ki, bazen küçük şeyler büyük farklar yaratır. Bazen sadece durup, kendine dokunmak, kendine zaman ayırmak yeterlidir hayatı değiştirmek için. Masaj başladığında, ilk dokunuşlarımda hissettiğim şey aslında çok basitti ama bir o kadar da derindi. Bedenim yıllardır susuyordu. O sessiz çığlıkları duymazdan gelmiştim. Eller terapistimin sırtımda gezindikçe kaslarımın nasıl katılaştığını, nasıl kilitlendiğini fark ettim. O an anladım ki, bu sadece basit bir ağrı değil, içinde biriken, birikmiş tüm stresin, tüm yorgunluğun dışavurumuydu. Yavaş yavaş, o sertlik çözülmeye başladı. Başladı. Sanki bedenimdeki bütün düğümler tek tek açılıyordu. Eller, adeta bir sihirbazın parmakları gibi, ağrıyı, gerginliğini eritiyordu. Derinlere inen her dokunuş, benim için bir nefes gibiydi. Birkaç dakika sonra, gözlerimi kapattım. Sadece dokunuşları, müziği ve hafif lavanta kokusunu hissettim. Bir şey vardı orada, sadece bedenimde değil, ruhumda da. Hafiflik. Birdenbire fark ettim, kendime hiç bu kadar iyi bakmamıştım. Hiç durup, nefes alıp, hissetmemiştim bedenimi böyle. Günlerce, haftalarca, aylarca biriken yorgunluk, kaygı, hatta umutsuzluk. Hepsi o anda, o küçük odada yavaşça çözülüyordu. Ama asıl şaşırtıcı olan, sonrasında gelen değişimdi. Masaj bitip ayağa kalktığımda, dünyaya bakışım bile değişmiş gibiydi. Sanki gözlerim, uzun zamandır görmediğim bir şeyi görüyordu. Daha hafif, daha açık, daha sakin bir zihinle etrafı süzdüm. Ve o an şunu düşündüm, bedenim rahat, ruhum sakin, peki ya ben? O andan sonra kendimle konuşmaya başladım. Daha önce hiç olmadığı kadar derin ve gerçek bir şekilde. Neden kendime iyi davranmayı bırakmışım? Neden kendimi ihmal etmişim? Bu sorular beynimde dönüp duruyordu. Bir sonraki gün, sabah uyandığımda farklıydı her şey. Sırtımdaki o dayanılmaz ağrı hafiflemişti. Ama sadece fiziksel değil, içimde de bir hafiflik vardı.
O hafiflik bana şunu fısıldıyordu: sen değişebilirsin. Kendine yatırım yapabilirsin. Daha iyi hissedebilirsin. Sonraki haftalar boyunca bu değişim devam etti. Masaj sadece bir başlangıçtı, bedenimi dinlemeye başladım. Küçük egzersizler yaptım, daha çok yürüdüm, sağlıklı beslenmeye çalıştım. Ama en önemlisi, kendimle daha nazik oldum. Çünkü o an anladım ki, eğer sen kendine iyi davranmazsan, kimse sana o sevgiyi veremez. Masajın etkisi, benim için sadece geçici bir rahatlama değildi. O, hayatıma dokunan bir uyanıştı. Bedenim ve zihnim arasındaki köprüyü yeniden kuran bir köprüydü. Ve bu köprü, beni bambaşka bir yola çıkardı. Daha sağlıklı, daha farkında, daha huzurlu bir yola. Şimdi sana şunu söyleyebilirim, bu hikaye sadece benim hikayem değil. Çünkü hayatın yoğunluğu içinde hepimiz benzer duyguları yaşıyoruz. Ve bazen ihtiyacımız olan tek şey, durup kendimize dokunmak, o sessiz çağrıyı duymak. Masaj, bana bunu öğretti. Ve inan bana, sen de bunu hak ediyorsun. Çünkü senin bedenin, senin ruhun, senin hayatın değerli. Merak ettin değil mi? Peki ya sonrası? Bu hikayenin dönüm noktası neresiydi? Devamı var. Beklemede kal. Şimdi gel, birlikte düşünelim. O basit masaj deneyimi nasıl oldu da hayatımı değiştirdi? Sadece fiziksel rahatlama değil, çok daha derin bir şey yaşadım orada. Ve aslında bu, hepimizin hayatında olabilecek bir şey. Çünkü biz insanlar, çoğu zaman kendi bedenimizin, ruhumuzun ihtiyaçlarını duymazdan geliriz. Koşarız, yetişiriz, yükleniriz. Ta ki o bir dur anı gelene kadar. O masaj odasında yaşadığım, sadece kasların gevşemesi değildi. O, benim kendimle yeniden tanışmamdı. Kendi bedenimi dinlemem, kendime değer vermem, yaşamımı başka bir gözle görmem için bir fırsattı. Biliyorum, belki sen de kendini benzer bir karmaşanın içinde buluyorsun. Hayatın hızı seni yordu, yıprattı. Bir şeyler yapmak lazım, diyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. İşte o noktada küçük ama anlamlı adımlar önem kazanıyor. Bedenimize, ruhumuza o sevgi dolu dokunuşları yapmaya başlamak. Belki bu bir masajdır, belki derin bir nefes, belki kendine ayırdığın sadece 10 dakika. Önemli olan, o anı yaratmak. Kendine sen değerlisin, demek. Ve işin aslı, bu sadece bugün ya da yarın değil. Bu bir yolculuk. Benim için o masaj, bir başlangıçtı. Sonrasında hayatımda başka küçük değişiklikler oldu.
Daha çok uyumaya çalıştım, kendime daha fazla zaman ayırdım, stresten uzaklaşmaya başladım. Biliyorum, kolay değil. Ama inan, mümkün. Şimdi şöyle düşün, bugün küçük bir adım atsan, yarın kendine nasıl bakacağını değiştirsen. Belki de hayatın tüm akışı değişir. Çünkü beden ve ruh birbiriyle derinden bağlı. Birini iyileştirirken diğerini de beslemek gerekir. Ve seni temin ederim ki, böyle bir yolculuk, sadece seni değil, çevrendekileri de olumlu etkiler. Çünkü kendine iyi bakınca, daha enerjik, daha huzurlu oluyorsun. İlişkilerin, işin, hayatın daha sağlıklı oluyor. Bir düşün. O masajdan sonra hayatımda ne değişti? Daha huzurlu oldum. Daha sakin. Kendi sınırlarımı daha iyi anlamaya başladım. Ve en önemlisi, kendime daha çok güvendim. Çünkü kendine değer vermek, aslında kendini sevmekle başlıyor. Şimdi sana sesleniyorum, kendin için küçük bir iyilik yap. Kendini ihmal etme. Sen buna değersin. Bedenin, ruhun sana minnettar kalacak. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, bir sonraki videoda da buluşalım. Çünkü daha anlatacak çok şey var. Kendine iyi bakmanın yolları, hayatını daha güzel kılacak küçük sırlar. Hepsi burada seni bekliyor. Ve tabii ki videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Çünkü seninle birlikte büyümek, öğrenmek benim için çok değerli. Ayrıca ekranda çıkan diğer videoyu da izlemeni öneririm. Orada da hayat değiştiren küçük hikayeler var. Son olarak teşekkür ederim. Burada bu anı paylaştığın için. Kendine iyi bak, unutma, sen değerlisin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.